Selam Barbie Kent ailesi. Bugün Yağmur'la birlikte 10 saniyede kombin challenge oynayacağız. Bebeklerimizi seçmek için taş kağıt makas oynayabiliriz bence. Hazır mısın?
Evet,
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Kırdım. 1-0. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Eyvah, 1-1.
Sonuncuyu yapıyoruz.
Çok heyecanlı, tamam hadi. Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Ay, kesin Fashionista'sı seçecek.
Acaba bakalım. Tabii ki de Fashionista'sı
Ya hayır ya, ben seçecektim onu.
Bu bebeği çok beğeniyordum ben. Küpeleri olsun, saçı olsun bayağı hoşuma gidiyordu.
Ben de çok beğeniyordum. Ben de onu seçecektim. Ama neyse ki çok güzel bebeklerimiz de var. Ya ben klasik sarışın uzun saçlı bebeğimi seçeceğim galiba.
Evet. Güzel.
Evet, bebeklerimizi seçtik arkadaşlarım. Bu bebeklerle yarışacağız. Oyuna başlamadan önce hemen kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlarım. Burada kağıtlarımda kombinler yazıyor. O kombinlerden birini ben seçeceğim. Yağmur da burada kronometre tutuyor. 10 saniye içinde bu kağıtların içinden çıkan kombinle buradaki kıyafetlerden bir şey seçmeye çalışacağız. Yani her şeyle bir şeyler yapacağız. Başlayalım mı oyuna?
Hadi başlayalım.
Tamam. Ben seçiyorum açmadan önce. Açtığım anda sen oradan basıyorsun. İkimiz de bırakıyoruz, seçiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam hadi, çok heyecanlıyım yalnız şu anda. Şöyle bir bakalım en son. Okey mi? Tamam hadi başlıyoruz.
Çekelim.
Kağıdımı. Aldım kağıdımı. Aldım, size doğru. Gösteriyorum. Hazır mısın? Heyecanlandım şu anda.
<laughs> Evet, ben de çok heyecanlıyım.
Sinema. Başlat. Bir dakika. Sinema. Şunu alacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Şu an çok fena. Aldım.
Aldım. Tamam.
Ayşe aldın mı?
Evet.
Benim tek ayakkabı. Benim de tek ayakkabı kaldı.
Tek ayakkabı giydireceksin o zaman, yapacak bir şey yok.
Aa, burada bir tane daha ayakkabı almışım. <laughs> Ama ikisi de farklı. Ya hayır, çok haksızlık oldu ya. Çok arkadaşlar çok hızlı yapmamız gerekiyor galiba.
Evet biraz.
Çok heyecanlıydı.
Benimki de yani bu sinemaya gider mi gitmez mi ama.
Neyse onu Giydirince göreceğiz. Tamam, hemen bebeklerimizi giydirip geliyoruz o zaman. Arkadaşlarım eksiklerim olsa da bence benim kombinim gerçekten sinemaya çok uygun oldu ve güzel oldu. Aksesuarım da var, gözlüğüm de var.
Ama çantan yok şimdi yani.
Çantam yok. Evet, çanta almaya zamanım yetmedi ama kıyafetlerimi uyumlu seçtim ben. Evet, senin tek parça var, benim iki parça var. Bir de bir sıkıntı daha var. Benim ayakkabım <laughs> ikisi de farklı arkadaşlarım. Çünkü birini almaya yetiştim, ikinciyi de önümde buldum. Ne oldu bilmiyorum, anlamadım. Elim çarpmış herhalde, gelmiş.
Bence bu roundu ben kazandım kesinlikle.
Bilmiyorum, kendini tanıt bakalım. Nasıl oldu? Ben de seni eleştirebilirim. Hadi.
Benim kombinimde şu şekilde gördüğünüz gibi gri bir gözlük aldım. Tek parça bir yani elbisem var.
Yanında...
Şimdi şöyle bir şey var. Senin ayakkabıların bir kere sinema için bence çok fazla. Hiç kimse sinemaya bu ayakkabılarla gitmez. Hadi çanta, kıyafet okey ama ayakkabı bence olmadı.
Ama sen kendi ayakkabılarına bakar mısın?
Ya hay tamam öyle, tam doğru söylüyorsun da bu yani değil mi? Arkadaşlarım değerlendirecek zaten. Ve siz oylamayı yapacaksınız. Birinci olarak biz böyle bir kombin yaptık. Sinema kombini bakalım.
Şuna bakın arkadaşlar, şuna bakın ya.
Ay laf atmayalım artık birbirimize, değerlendirin. İkinci rounda geçiyorum. Hazır mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Tamam. Gerçekten kalp atışımız hızlanıyor yani.
Çok stresliyim, evet.
Hazır mısın? Tekrar soruyorum. Tamam. Seçiyorum arkadaşlarım. Şuradan gözükmeden.
Şurayı alayım.
Hazır mısın?
Evet.
Parti. Başlat çabuk başlat.
<laughs> Hazır değilim. Nuri kesin ya.
Ya of, neyse parti okey, sıkıntı yok. Başladı mı? Başladı. Ay tekini bulamıyorum şu anda. Ay dur, tek yok. Teki nerede? Ya çok hızlı yapıyor. Her şeyi aldın. Yine çanta alamadım.
<laughs>
Ya nasıl bir şey oluyor anlamıyorum. Hepsini hem alıyor hem şey yapıyor. Benden nasıl hızlı alabiliyorsun? Aldığını bile göremedim. Ben o ayakkabıyı arıyordum bu arada tekini.
Elbise aldım.
Ne ara aldın?
Buldum aldım hemen.
Ben attım bulamayınca bunları aldım. Neyse arkadaşlarım, ben yine eksiğim ama <laughs> giydirip bebeklerimizi göreceğiz.
Evet arkadaşlar, benim kombinim hazır. Gördüğünüz gibi bir kulaklık almıştım. Çok tatlı.
Gördüğünüz gibi her şeyi almış arkadaşlarım. Şimdi tek tek hepsini anlatacak size. Her şeyi almış. Yani ne ara alıyor, o 10 saniye içinde nasıl yapıyor bilmiyorum. Ama hadi söyle bakalım, evet.
Kolyem ters dönmüş, onu düzelteyim.
Hadi düzelt.
Bir tane böyle kolye aldım. Çok beğenmiştim onu da yine.
Evet.
Mor ve pembe mavi karışımlı güzel bir elbise aldım. Ve ayakkabılarımı da açık pembe seçtim. Çünkü elbisenin içinde açık pembeler de var.
Şimdi ben eleştireceğim bir dakika. Bu kolye, bu küpeler, bu taç hiçbiri alakalı değil arkadaşlarım.
Nasıl alakalı değil ya?
Hiçbir alakası, siz de bir bakın.
Çok güzel olmuş.
Hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Parti içinde çok saçma bir kombin olmuş. Şimdi ben kendimi geçiyorum. Hemen kendimi savunmam gerekiyor çünkü. Tam bir parti kızı.
Kendi yaptığı şeye bakar mısınız yani?
Evet. Eksiğim var. Çanta eksiğim var ama...
Hiçbir aksesuar yok. Bir tane kafasına takmış pompon.
Ay bir dakika. Tamam parti işte. Parti kombini budur ya. Partide eğleneceğiz zaten.
Olmaz abi yani.
Pomponlu güzel yaptım. Kendi yapımım hem de el yapımı. Güzel bir tacım var. Parti kıyafetim gayet güzel. Uygun lila rengi ayakkabılarım var. Bence parti için gerçekten ben kazandım. Göreceğiz. Bakalım.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Arkadaşlarım son rounda geçiyoruz. Çok hırslandım gerçekten. Çünkü 2 rounddur bütün her şeyi alıyor. Ben sadece böyle ayakkabı alıyorum. Biri eksik oluyor. Bir şeyler oluyor.
Evet, biraz öyle oldu.
Yani bu sefer çok hırslıyım. Gerçekten güzel kombinler var bu arada. Unutmayın birinci round sinemaydı. ikinci round partiydi. Üçüncü round bakalım ne çıkacak. Ne kombini yapacağız çok merak ediyorum.
Ama bu sefer gerçekten hırslıyım. Umarım hepsini alacağım.
Ben yine bu sefer kendimin kazanacağına inanıyorum.
Hepsini tamamlayacağım.
Bu oyunda...
Kazanmak yok. Öyle bir şey yok. Yine kendimi kazanacağım diye bir şey yok. Arkadaşlarım oylayacak zaten. Belki de partide beni beğenecekler. Tamam, birinci de ayakkabılarım eksikti ama ikinci de giydim. Gayet iyiydi.
Tamam, göreceğiz.
Önemli olan bu arada hepsini tamamlamak falan değil, güzel bir şey çıkarmak. Belki tek elbiseyle güzel bir şey çıkaracaksın.
Evet.
Sen çok alakasız şeyler giydireceksin. Olabilir. Şu an hala kendimi savunuyorum. Tamam mı? Başlayalım mı? Hazır mısın?
Hazırım. Evet, bu sefer hazırım.
Dur. Evet, çok güzel kombinler var bu arada içinde. Bayağı fazla şey yazdım ben. Hazır mıyız?
Hazırım.
Tamam. Aldım. Doğum günü.
Doğum günü.
Abi bu sefer artık alayım artık ya. Bu sefer artık alacağım ya. Gerçekten. Tamam. Aa.
Aa, saniyemiz arttı.
Süper hızlı gidiyoruz.
Saniyemiz arttı arkadaşlar.
Süper hızlı. Evet, gayet iyi.
Alıştık biraz artık oyuna sanırsam, o yüzden.
Ayakkabım, ha, ay bir an ayakkabımın teki yok sandım o şey hırsla. Tamam. Ben aldım her şeyimi. Sende de var mı?
Benimkiler, evet benimkiler de tamam.
Tamam. Her şey var. O zaman giyindirip geliyoruz yine. Arkadaşlarım hem zamanı arttırdık hem de ikimiz gerçekten tam kombinler yaptık. Güzel diyemeyeceğim. Kendi kombin için diyeceğim ama. Pembenin tonları.
Çok kötü olmuş.
Üstümde hakim parti. Ay parti demişim, doğum günü.
Çok, çok kötü olmuş arkadaşlar.
Tam bir doğum günü kızı değil mi Barbie?
Şunun çantasındaki griler ne alaka, şu ayakkabıların
Ya tamam da bir şey... Ton, pembenin bütün tonları üstümde var. Tam bir doğum günü kızı ya. Pasta gibiyim şu anda. Gerçekten sonunda hepsini tamamladım ve çok güzel bir kombin yaptım. İçime süper sindi. Hadi bakalım.
kendi öyle sanıyor ama şimdi ayakkabım düşüyor.
Hadi. Evet, kendi öyle sanıyor diyor.
<laughs>
Evet, ayakkabısı düşüyor çünkü benim kırık, o bağcığı kırık olan ayakkabımı kullanmış.
Evet.
Olsun, önemli değil. Sonuçta kullanması önemli.
Ben yine kolyem ters dönmüş, her zamanki gibi ayakkabım düştü.
Problem değil ya, ayakkabıyı arkadaşlarım zaten biliyorlar. Koydum ben buraya.
Şu şekilde bir kolye kullandım ben arkadaşlar.
Sarı küpeler var, gri kolyesi var. Ne alaka?
Bu benim suçum değil çünkü küpeler çıkmıyor arkadaşlar.
Hayır. Tamam, olabilir. Seçerken o zaman kombinlerini öyle seçecektin. Ayrıca şöyle bir şey var. Boyundan bağcıklı bir elbiseye kolye takılmaz arkadaşlarım. Aldığı her şeyi takmak zorunda.
10 saniye içinde ben bunu düşünemedim.
Ama işte evet işte ben düşündüm. Boynum açık olduğu için kolye tercih ettim.
Çok kötü olmuş. Hala bana geliyor burada bebeğime laf yapıyor.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten söyle, kötü mü? Gerçekten söyle.
Söyleyeyim, tamam, elbisesi güzel, beğendim elbisesini.
Heh. Evet. Aynen. Elbise çok, evet, çok güzel.
Kolyesi de yakışmış. Ama çanta ve ayakkabıyı hiç beğenemedim.
Pembe tonları, başka ayakkabı. Evet, şunları da tercih edebilirmişim. Şu anda gördüm ama o hırsla zaten şey yapamıyoruz.
Bunlar çok güzel olurdu.
Hızımız çok hızlı şey olması lazım. 10 saniye. Evet, onlar da çok güzel olurmuş gerçekten. Neyse arkadaşlarım. Siz zaten seçimleri yapacaksınız.
Ayakkabımı göstermedim ben burada. Söyleyeyim de şöyle ayakkabımı da göstereyim.
Heh, göster ayakkabına. Gri çanta ve gri ayakkabı tercih etmiş.
Teki de burada.
Teki de burada. Hepsini almış yani. Kombinlerimiz bu şekilde.
İkimiz de 3 kombinde gerçekten fena yapmadık. Bence çok kötü olan yoktu. Benim birinci kombinimde ayakkabı eksikliğim vardı ama onun dışında ikimiz de kombinlerimiz güzeldi.
Evet. Güzeldi.
Tercihleri siz yapacaksınız, unutmayın. Birincisi sinema, ikincisi parti, üçüncüsü de doğum günü.
Doğru.
Üçünü de kombinleri oylayabilirsiniz. Siz yapacaksınız. Bu arada şunları da göstermek istiyorum sizlere. Dila abla o kağıtların içinde başka neler vardı derseniz biz bu oyunu oynamaya tekrar devam ederiz zaten.
Hop şöyle açalım. Evet.
İsterseniz siz de. Biz çok eğlendik çünkü. Benim çok hoşuma gitti açıkçası.
Çok eğlenceli bir oyun cidden.
Hani çok hızlı oluyor, çok güzel oluyor. Böyle neler çıkacak diye çok merak ediyorum.
Çok heyecanlı.
Spontane oluyor çünkü. Hepsini size göstereceğim hızlı hızlı. Ne varmış? Düğün kombinimiz varmış.
Ay keşke onu da yapabilseydik.
Evet, bunları da yaparız ama kesin. Konser kombinimiz varmış.
Konser.
Hemen hızlı hızlı açıyorum. Bu arada isim açmak gibi oldu bu da. Alışveriş kombinimiz varmış. Gerçekten güzel kombinler.
Akşam yemeği.
Akşam yemeği.
Bu da çok güzel olabilirdi.
Evet, çok güzel. Aynen o şeyle hızla. Ve günlük bir kombin varmış.
Günlük.
Kağıtlarım içinde de bunlar yazıyordu. Bunları da göstermiş oldum size. Evet, oylarınızı bekliyoruz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz Barbie Kent ailesi. Hoşçakalın.